HD Gamer'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle UFB 2'nin ilk bölümüyle karşınızdayım. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen bir maç yapalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, böyle jump yaparak adamı öldürüyorsunuz. Ben maviyim. Görmüş olduğunuz gibi böyle tak. Ben bunu Enes Batur'dan gördüm. Güzel olduğunu düşündüm. Mobil olduğu için hemen indirdim, o video çekmeye karar verdim arkadaşlar. İki kişilik de yapabilirsiniz. Easy game yani Yiğit'le de ben bunu yapacağım. Bu arada adam bizi yeniyor. Hop, aldım. İşte bu. Hop, evet. Yenersem efsane olur. Evet. Evet arkadaşlar, sadece bir kere oynadım bu oyunu. Onda da yenmiştim zaten. Şu reklamlara uyuz oluyor. Evet arkadaşlar, hemen bir maça da gidelim. Oha. Adama bak. Bu oyun hakkında hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Karakterimizi böyle şu karşımızdaki adam gibi değiştirebiliyor muyuz? Böyle şekilli şükürlü yapabiliyor muyuz? Yaparsak çok güzel olur arkadaşlar. Görüyorsunuz gibi enerji gibi çok güzel şey yapıyor adam. Abi ama ben hadi aldım, işte bu. İşte, evet arkadaşlar. Minecraft Hunger Games gelecek yakında. Hatta Allah yendi. Lan nasıl yenildim ya? Yeneceğim lan seni. Diline soktum gerizekalısı. Lan oha ya. Senin diline vereyim ben. Ağzını siktiğim. Tövbe tövbe. Ah. Seni yeneceğim lan ben. Hop. İşte bu. Oha, bir hakkı mı var? Yenmiştim ben bunu. Hoppala. Oğlum sen kimsin lan? Kimsin lan? He? Hoppala. Pro. Pro. Seni yeneceğim dostum. Anam. Kafana sokayım. Hop. İşte bu. Kazanan Georgie. Yine kazandım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, çok güzel bir oyun. Serisi devam edecek.
Şimdi bir de şu dedeyle yapalım, amcayla. Amca nasıl oynuyormuş. Bu arada videolarımı Mobizen'le çekiyorum arkadaşlar. Samsung'lar özel. Evet. Evet. Ama lan ben zıpladım, o nasıl vurdu? Sadece Samsung'a özel arkadaşlar. Evet. Amca bak sana saygım var. Kilodun kırmızı. Bak benim kaslarım var, görüyorsun yani. Senin kasların yok dede. Senin pipin bile kalkmıyor, anladın mı? Pipin bile kalkmıyor senin. Bana artistlik yapma yani. Bak hep benim fotoğrafımı çekiyorlar. Allah belanı. Benim fotoğrafımı çekiyorlar. Ayık ol yani dede. Şşş. Dede bak ayık ol ha. Sen kimsin lan? Allah Allah belanı versin. Dede hiç gün kalkmıyor dedik. Dede bizi yendi. Dede. Dede. Amcaoğlu. Ana. Şeye bak. Allah belanı versin. Bu adam, bu dedeye yenilirsem var ya. Ana. Dede bizi yendi la. Ana. Dede ne yaptın sen? Yeni bir ne diyor? Gitti ya. Allah. Gidin ya. Dede sen bittin dede. Bu sefer yeneceğim seni dede. Sana hayırdır? Sen hayırdır yani ya. Sana dedik yaşın başın varmış dedik. Artistlik mi taslıyorsun sen bize? Hani bizim şekillimiz var. Benim baklavam var lan. Haydır lan sana. Benim baklavam var. Senin var mı? Sende poğaça var bir kere. Niye yalan atıyorsun? Ay senin götün mötün niye öyle? Haydır la. Hop. Allah belanı versin. Senin sakalını yerim bak, kaybol. Dede bir git Allah rızası için ya. Bir fake. Hop. Fake. Bir fake. Bir fake. Dede. Hop. Geber lan. Terlik. Hop. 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 Dede yukarı. Allah dede aldı. Hop. Dede yukarı. Hoppala. <gasps> Allah nasıl yenildim lan? Yenildim. Ha round 3. Bir el o aldıydı. Bir elde ben aldıydım. Hop. Hop. Aman abi dedi. Dede. Ana dede. Dede ne yaptın sen? Dede. Dede.
Oğlum dede yeniyorlar bizi. Lan yendi lan. Ya bu dedeyi geçemeyeceğim mi ben ya? Adama sakalı makalı çükü kalkmıyor dedik. Adam bizi yeniyor. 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 Lan gözüm morarmış. Lan senin burnun niye öyle? Allah Allah. Dede sen bittin. Bu eli yendim yendim. Ha. Dede sen bittin. Sana onu söylüyorum bak. Dede sen beni sinirlendirdin yani. Dede Korkut gibi sakallarım var. Git Allah rızası için bu yaşta maçta. Ne dövüşüyorsun sen ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Senin sakalın ağarmış hala buraya gelmişsin dövüşüyorsun ya. Ya bir git Allah rızası için ya. Allah belanı versin dede sen. Geri zekalı. Oğlum dede yeniyorlar bizi. La, ya ama olmaz abi ya. Allah belanı versin ya. Dede sen kaşındın dede. Dede sen hayırdır ya. Allah belanı versin. Ya. Abi oynamıyor. Allah belanı versin ya. Ya yine yendi ya. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bay bay. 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 Tamam neyse arkadaşlar abartmayalım. Bay bay.